فلا تنهر. وأما بنعمة ربك فحدث. وأما السائل فلا تنهر. وأما السائل فلا تنهر. وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله العلي العظيم.
Kadir Gecesi neden?
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.
Ağlıyordum.
Resulün izini orada
Adım adım arıyordum. Resulün izini orada adım adım arıyordum.
Orada onun gözün izi Burada onun elin izi,
Orada onun
gözün izi,
burada onun
elin izi.
Uhud'da yeri öperken vardı sanki ayak izi. Uhud'da yeri öperken vardı sanki ayak izi.
Mescid-i Haram içinde ruhum kaldı, kalbim kaldı.
Mescid-i Haram içinde ruhum kaldı, kalbim kaldı. Canım buraya geldi ama aklım Beytullah'ta kaldı. Canım buraya geldi ama aklım Beytullah'ta kaldı. Sahile lütfun aman aman ihsana geldi.
Kanlı yaş ile arzu hal yazdım, kanlı
yerlerde, çok karanlık yerlerde diyelim Allah Allah, Allah diyelim Allah, diyelim Allah Allah. Ey Muhammed ümmeti, ey Muhammed ümmeti, terk eyleme sünneti, terk eyleme sünneti. Umarız şefaati, umarız şefaati, diyelim Allah Allah, Allah diyelim Allah.
Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu
Allah Allahu Allah Allahu Allah Allahu Allah Allahu Allah Allahu Allah. Ömrünü bitirmiş bir alemiye, aklını yitirmiş divanemiye. Ömrünü bitirmiş bir alemiye, aklını yitirmiş divanemiye. Allahu Allah, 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 Allahu Allah. Kanat vururum, döner dururum.
Hayya alel-salah. Hayya alel-salah. Hayya alel-felah. Hayya alel-felah.
Sevgili hemşehrilerim, afiyet olsun. Rabbim tuttuğumuz oruçları kabul eylesin. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Öncelikle bu anlamlı günde, iftar saatinde bizleri yalnız bırakmadığınız için çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Rabbim eksikliğinizi göstermesin. Ramazan ayı paylaşma ayı. Onun mutluluğunu hep birlikte yaşıyoruz. Ve sizlerle birlikte iftar etmenin huzuru içerisindeyiz. Ramazan ayı kulun Yaradan'a daha yakın olduğu ve kulun dualarının kabul olduğu bir aydır. Kardeşiniz olarak sizlerden istirhamım, güzel ülkemiz Türkiye'miz için, Türkiye'mizde birlik ve beraberlik ortamının güçlenerek devam etmesi için dua etmenizi istirham ediyorum. Yine bölgemiz için, Komşularımız için, özellikle Suriye için, Libya için, Irak için, Ukrayna'daki mazlumlar için, dünyanın her tarafındaki mazlumlar için dua etmenizi istirham ediyorum. İsterseniz beraber dua edelim. Ya Rabbi bizleri koru. Ya Rabbi ülkemizde barış ve huzur ortamını güçlendirerek devam eyle. Ya Rabbi bölgemizdeki mazlumları koru. Bölgemize barışı hakim kıl. Yine Ya Rabbi nesillerimiz, bizlerin torunları, çocuklarımız bu topraklarda ay yıldızlı bayrağımızın gölgesinde inşallah değerlerine bağlı olarak bizden daha iyi şartlarda yaşamaya devam etsin diyoruz. Sevgili kardeşlerim, burada olduğu gibi biz her akşam Zeytinburnumuzun farklı bir mahallesinde iftar sofraları kuruyoruz. Sağ olsunlar hemşehrilerimiz bizleri yalnız bırakmıyorlar ve sofralarımıza zenginlik katıyorlar. Bunun dışında kültürel etkinliklerimiz var. Cumartesi günleri, cumartesi akşamları Zeytinburnu Meydanı'nda önce iftar sofraları kuruluyor, arkasından kültürel ve sosyal etkinlikleri gerçekleştiriyoruz. Yine Zeytinburnu Müftülüğü ile beraber Seyyid Nizam Camii'nde ve Merkez Efendi Camii'nde etkinlikler gerçekleştiriyoruz. İlk on gün güzel bir şekilde geldi. İnşallah tamamına da sağlık ve esenlik içerisinde tamamını da tamamlamış oluruz Ramazan ayının. Ben Ramazan'ın son on günü içerisindeki Kadir gecenizi, bin aydan hayırlı olan Kadir gecenizi tebrik ediyorum, kutluyorum. Şimdiden komşularım olarak, kardeşlerimiz olarak Ramazan bayramınızı da tebrik ediyorum. Bizleri yalnız bırakmayan ilçe başkanımıza, Gençlik Kolları Başkanımıza, Kadın Kolları Başkanımıza, İl Yönetim Kurulu üyesi arkadaşlarıma, mahalle başkanlarıma Meclis üyesi arkadaşlarıma çok çok teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar. Sevgili çocuklar, sevgili gençler, gözlerinizden öpüyorum. Değerli büyüklerim, ellerinizden öpüyor. Bizi yalnız bırakmadığınız için sizlere çok çok teşekkür ediyor. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Rabbim tuttuğumuz oruçları kabul eylesin.
Ve berekatuhu ve ala sahibi ta'am vel akilin ve ala kullin ecma'in velhamdülillahi rabbil alemin. Ni'meti celilullah, bereket halilullah, şefaat ya Resulallah. Allahümme zid ve la tenkus bi hurmeti sirri suretil Fatiha.